Yasak Elma dizisinin yetmiş beşinci bölümünde izleyicileri neler bekliyor? Halit eski gücüne tekrar kavuşacak. Bunu bir süre daha gizleyecek. Ancak Kerim ve Ender bunu fark edecek. Halit'in güvenini kazanmaya çalışacak. Yıldız ve Kerim arasındaki yakınlaşmayı Ender fark edecek ve Yıldız'ı Kerim konusunda uyaracak. Ender Kerim'den şüphelenmektedir ve onu takibe alacak. Bunu fark eden Kerim ve Ender arasında amansız bir mücadele başlayacak. Kerim amacına ulaşacak mı? Bu arada Şahika da Kerim'den hoşlanmaktadır. Şahika'nın Nadir'i öldürdüğü ortaya çıkacak. Şahika hapse girecek. Kerim, Şahika'nın kendisine olan ilgisini bilmektedir ve Şahika'ya yardım edecek, hapisten çıkaracak. İkili arasında bir işbirliği başlayacak. Yiğit ve Lila'nın iş yerinde çalışanlara yardım eden yardımsever Halit Argun'dan başkası değildir. Yiğit şüphelerinde haklı çıkacak. Bu arada Lila ve Yiğit arasında tekrar bir yakınlaşma başlayacak. Zehra ise bağımlılığı nedeniyle zor zamanlar geçirecek. Durumu fark eden Halit Zehra'yı hastaneye yatıracak, tedaviye başlanacak. Halit'in yardımcısı Sıtkı'nın çalıştığı marketi Halit satın alacak ve başına da Sıtkı'yı geçirecektir.